Hazreti Hüseyin demek uzağı gören imam demek. Görüyordu. Sadece bu kadar değil. Gerisinin geleceğini görüyordu. Basiret sahibiydi. Basiret sahibi olmayan imam olamaz ve olmamalıdır, reddetmelidir. Kendisine o makam verilse bile. Hayır demeli. Bende feraset yok, bende basiret yok, benden imam olmaz demelidir. Irak'ta böyle olacağını göremediler. Üç günde mesele hallolacak, Saddam'dan kurtulacak Irak halkı ve özgürlüğüne kavuşacak zannettiler. Bu basiretsizliktir. Suriye'de de göremediler. Üç günde hallolacak zannettiler. Amerika'ya güvendiler. Amerika ile beraber hallederiz Beşar Esed'i dediler. Bu basiretsizliktir. Basiretsiz olanlar yetkili olmamalıdır.